Alıştırmalarımıza başlayalım. İlk soruda bir sınıftaki öğrencilerin yüzde ellisi basketbol, yüzde kırk futbol oynuyorlar. Sınıfın yüzde otuzu her iki sporda yapmamakta. Bu durumda hemen kümelerimizi çizelim. Basketbol oynayanlar, futbol oynayanlar ve her ikisini yapmayanlar yüzde otuzlar. Şimdi yüzde ellisi basketbol, yüzde kırkı futbol, yüzde yetmiş olması lazım. Geriye kalan çünkü yüzde yetmiş. Dolayısıyla yüzde doksan buraya ne kalır? Sadece yüzde yirmi kalır. Burası yüzde elli idi. Burası ne yapacak? yüzde otuz yapacak. yüzde kırktı. Buraya yine ne kalacak? yüzde yirmi kalacak. Şurada çok iyi gözükmüyor. Takip ederken zorlanmayın diye bir daha şurayı yazalım. Şuraya ne yazacağız? yüzde yirmi yazacağız. Pekala. Şimdi e, sınıflardan rastgele seçilen bir öğrencinin bu spor dallarından en az birini yaptığı bilinmekte. En az birini hiç yapmayanlar ve en az birini yapanlar, yani ve sadece birini yapanlar yüzde otuzumuz var şuradaki. yüzde otuz var buradaki, yüzde yirmi var buradaki. yüzde otuz artı yüzde yirmi. Şimdi bu biliniyor diyor. Pekala, koşullu olasılık sorusu. Sadece futbol oynayan öğrenci. Sadece futbol oynayan. Buraya ne yazacağım? yüzde yirmi yazacağım. Yukarısı ne olur? yirmi olur. Aşağısı ne olur? otuz, altmış, seksen olur. Sadeleştirirsem kaç bulurum? bir bölü dört bulurum. İkinci soruda dairesel grafiğimiz var. Çıkan yangının yıldırım nedeniyle oluşmadığı bilindiğine göre. Yine koşullu olasılık sorusu. Şimdi şu diğer nedenler ve kısıtı bir olarak bir yazayım. otuz, şurası da iki yüz yirmi ne oldu? iki yüz elli oldu. yüz on derece kaldı. Yani yüz on burası ile burasının toplamı. Şimdi koşullu olasılıkta yıldırım nedeniyle bir, e, oluşmadığına göre diyor. O zaman yıldırım hariç olacak. Yani üç yüz altmıştan otuzu çıkartacağım. Kaç kalacak? üç yüz otuz. Kasıt veya diğer nedenlerden yani yüz on yapacağım. Bu da ne yapar? bir bölü üç yapar. Üçüncü soruya baktık. E, örnek uzayında bize bağımsız olaylar verilmiş. P A, P B verilmiş. P, A ve B'nin bu formül sorusu. Bunu biliyorsanız yaparsınız. P A kesişim B birinci soru. Bu da ne demekti? P A çarpı P B'dir. P B'dir. Niye? A kesişim B? V'nin olasılığı budur. O zaman P A'mız kaç bizim? bir bölü üç burası iki bölü beş. Bu da ne yapar? iki bölü on beş yapar. Pekala B şıkkında A veya B'nin birleşimi. A veya B. Bu durumda A birleşim B sorusu. Bu da formül sorusu. P A artı P B eksi P A kesişim B. Zaten yukarıda A şıkkında şunu vermişti. P A sorunun içerisinde var. bir bölü üç, iki bölü beş var. Eksi iki bölü on beş yapacağım. on beş de eşitlenir. Burası beş olur, altı olur, iki olur. Bölü on beş olacak. Yani dokuz bölü on beş olacak. üç de sadeleştirirsem üç bölü beş yapar. C şıkkında A birleşim B'nin değilini soruyor. Değilinin olasılığını soruyor. Bu durumda bir eksi üç bölü beştir. Yani ne bulurum? iki bölü beş bulurum. Dördüncü soruda bize bir kahve dükkanında satılan aromaların, e, satılan kahvelerin yüzde altmışı aromalı diyor. E, yüzde kırkı aromasız. Aromalı kahvelerin yüzde otuzu sade kahve, sade kahve diyeceğiz. yüzde yirmisi indirimli. Buna göre Akın'ın sipariş verdiği kahvenin indirimli olduğu bilinmekte. Yine e, e, koşullu olasılık sorusu ama bu soruyu ben şöyle çözeceğim. Şimdi şu şekilde çözeceğim. Ağaç diyagramlarıyla çözeceğim. Şimdi şuraya aromalı diyelim. Aromalı. Şurayı ise sade. Aromalı oranı neydi? yüzde altmıştı. Sade neydi? yüzde kırktı. Sonra her birinin indirimli ve indirimsizi var. İndirimli ve indirimsizi var. Bunun da indirimli indirimsizi var. Aromalıların yüzde otuzu indirimli. O zaman burası yüzde otuz, yüzde yetmiş indirimsiz. Ee, sadelerin yüzde yirmisi indirimli. Bura yüzde yirmi, bura yüzde seksen. Şimdi bize diyor ki sade kahve sipariş verme olasılığını tam da ağaç diyagramıyla yaptık. Sade kahve verme, sade neymiş abi? Ne biliniyordu? Akın'ın e, sipariş verdiği kahvenin indirimli olduğu. Şimdi aşağıya indirimleri yazacağız. İndirimliler hangileri? Şu artılara gideceğiz. Şimdi yüzde altmış, yüzde otuzumuz var. altmış çarpı otuzumuz var. Aşağıda kırk çarpı yirmimiz var. Yine indirimliye gidecek. Tamam. Yukarıya ne yapacağız? Sade. Sadece sade olanı yazacağız. Yani kırk çarpı yirmiyi yazacağız. Yukarısı ne yapacak? sekiz yapacak. Aşağısı altı kere üç on sekiz, dört kere iki sekiz ne olacak? yirmi altı olacak. Sadeleştirince iki ile sadeleştir. dört bölü on üç cevabımız. Şimdi beşinci soruda bir ana sınıfında yirmi iki öğrencinin on ikisi erkek. Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nda kız öğrencilerin dördü, erkek öğrencilerin sekiz üzerinde Kemal Atatürk yazılı tişört giyerek okula gelmektedir diyor. Buna göre sınıftan seçilen öğrencinin kız veya Atatürk yazılı tişört giymiş olma olasılığını bulunur. Şimdi ilk önce bir tablo çizmem lazım. Ne tablosu? Erkek ve kızlardan oluşan bir kümemiz var bize. Şimdi burada erkek ve kızlardan e, şimdi Atatürk e, tişörtü giyenler var ve giymeyenler var. Pekala, şimdi bir de toplamlarımız var. Bunu yapalım. Bir defa yirmi iki öğrenci var. on ikisi erkek. O zaman buraya on öğrenci kalır. Diyor ki kız öğrencilerin dördü tişört giymiş. dördü Atatürk tişörtü giymiş. O zaman erkek öğrencilerin sekizi üzerinde. Erkek öğrencilerin sekiz. Buraya dört tane kalır. Buraya altı tane kalır. Toplamı on ikidir. Burası ondur. Bize neyi soruyordu? Bir öğrencinin kız veya Atatürk. Yine bir birleşim sorusu. Biraz önce bunun formülünü verdik zaten. İlk önce kız olma olasılığına bakacağım. Burası nedir? on bölü yirmi ikidir. Kızlar on bölü yirmi iki. Sonra Atatürk tişörtü giyenlerin olasılığını yazacağım. Bu da nedir? on iki bölü yirmidir. Eksi kız olup da Atatürk tişörtü giyenlerin olasılığını yazacağım. Burası da nedir? dört bölü yirmi ikidir. Bu durumda yirmi iki bölü yirmi iki on sekiz bölü yirmi iki yapar. Sadeleştirirsem dokuz bölü on bir olur. Altıncı soruya baktık. Şimdi altıncı soruda bize Hileli bir zar arka arkaya iki kez atılıyor diyor. Zarın yukarıya bakan yüzünün çift sayı gelme olasılığı tek sayı gelme olasılığının üç katı. Şimdi şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tek gelme neydi? Çift tekin üç katı. O zaman tekler K ise burası iki K, K ise üç K, K ve üç K. Pekala. Şimdi sonra bir defa K olasılığını bulalım. Bunların hepsinin toplamı ne yapar? üç K, altı K, dokuz K, on iki K. on iki K ne oldu? bir oldu. K'yı kaç bulduk? Biz bir bölü on iki bulduk. Şimdi bununla alakalı yine bir ağaç diyagramı çizeceğim. Şimdi e, ne, e, tek ve sayı durumuna göre yapacağım. Şimdi birincisi tek olsun. E, birinci durumda ne olabilir? Tek çift olabilir. Yine ikinci durumda tek çift olabilir. Burada da yine ikinci durumda tek ve çift olabilir. Şimdi tek ve çift olma olasılıklarını yazalım. Hepsinde zaten aynı olasılıklarımız var. Birincisinde tek gelme olasılığına ben bakıyorum. Tekler, bizim tek sayılarımız neler? bir var, üç var, beş var. Yani bu durumda üç K. Tekler nedir? Tekler üç K olacak. Yani üç bölü on ikidir. Olasılığı bir bölü dörttür. Teklerin bir bölü dört olduğuna göre çiftlerin olasılığı da ne olacak? üç bölü dört olacak. Şimdi bura bir bölü dört, bura üç bölü dört. Aynı şekilde bura bir bölü dört, bura üç bölü dört. bir bölü dört, üç bölü dört. Bize birinin tek, birinin çift, birincinin tek, ikincinin çift falan dememiş. O zaman tek ve çift ikililerini bulmuş olmam lazım. Yani bir tanesi şu, tek çift. Bir de ikincisi bu, tek çift tek. O zaman birincisini yazalım. bir bölü dört çarpı A şıkkını yapıyorum. bir bölü dört çarpı üç bölü dört olacak burası. Artı üç bölü dört çarpı bir bölü dört olacak. Yani üç bölü on altı. Burası da üç bölü on altı. Yani altı bölü on altı sadeleştir. üç bölü sekiz olur. Pekala. B şıkkına bakalım. Şimdi zarlardan birinin çift asal sayı, diğerinin üçün katı. Çift asal sayı. Çift kaç tane asal sayımız var? iki. üçün katı olanlar hangileri? üç ve altı. Bunların da olasılıklarını yazalım. iki olma olasılığı neydi? üç K idi. Yani üç bölü on iki idi. Bu da ne yapar? bir bölü dört yapar. üç ve altı olma olasılığı üç K idi. altı üç K idi. Toplam dört K yapar. Yani bu da ne, nedir? dört bölü on ikidir. Bu da nedir? bir bölü üçtür. Şimdi artık ağaç diyagramımızı çizelim. Şimdi e, başlangıçta ne olacak? Yine üç durum olacak. iki gelme, üç ya da altı diğer gelme. Buraya bakmayacağım. Şimdi iki gelme yine her birinin üçer tane olacak. Her birinin üçer tane olacak ama yine hepsini yazmaya gerek yok. Çünkü birincisinin bir tanesinin iki, diğerinin üçün katı olma olasılığı. Yani şöyle diyelim, üç ve altıya bakacağım. Burada da ise ikiye bakacağım. Şimdi iki, birincisinde iki gelme olasılığı neydi? iki gelme olasılığı bir bölü dörttü. İkinci durumda üç ya da altı gelme olasılığı bir bölü üç. Bu sefer başlangıçta üç ve altı gelme olasılığı bir bölü üç, diğeri nedir? bir bölü dört, yani bir bölü on iki artı bir bölü on iki. Bu da iki bölü on iki. Bu da ne yapar? bir bölü altı yapar. Pekala. Son sorumuza bakalım. Şimdi son soruda bize bir e, Bize bir deneysel olasılık sorusu sormuş. Zaten diyor ki demiryolunu tercih etmesinin deneysel olasılığın teorik olasılığı oranına sor, e, nedir diye soruyor. Şimdi teorik olasılığı kolay. üç durum var. Bu da nedir? bir bölü üçtür. Deneysel olasılık buna göre bakacağız. Nedir? Demiryoluydu değil mi? dört yüz elli bölü hepsi olacak. Hepsinin toplamı kaç? dört yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, üç bin. Hepsinin toplamı üç bin. dört yüz elli bölü üç bin olacak. üç bin olacak. Tamam. Bu sıfırları sadeleştirdik. Ne oldu? kırk beş bölü üç yüz oldu. Pekala on beş ile sadeleştirdim. Burası ne oldu? üç bölü yirmi oldu. Şimdi bunun neye oranını soruyor bize? Teorik olasılığına. bir bölü üç oranına. Yani üç bölü yirmi çarpı üç bölü bir. Bu da nedir? dokuz bölü yirmi yapar. Cevabımız dokuz bölü yirmi.